Ezik çürük olmaz. Tek tek seçiyoruz bak vatandaşı. Ezik, buyurun kardeşlerim buyurun, çileğin iyisi. Çileğin kralı bizde, buyurun.
Bal gibi, bal gibi. Bu karpuzdan yiyen çocuklar doktor oluyor, doktor. Yarıyoruz abi.
Satışlarda yoğunluk var mı?
Normal, e- eskisi gibi olduğu gibi.
Peki fiyatlarda artış var mı?
Fiyatlarda havuç harici geri kalanında artış yok abla.
Fiyatlarda artış var mı?
Fiyatlarda düşüş var, artış yok. Seçimden sonra yükselecek ama.
Peki yoğunluk fazla mı pazarda?
Hayır, yine aynı. Millet alım gücü yok.
Pazarda yoğunluk var mı? Yoğunluk var ya. Her şey. Peki müşteriler fiyatlardan memnun mu? Memnun, memnun. Fiyatlar yüksek mi düşük mü? Normal. Normal.
Hangi konu?
Pazar fiyatlarının hakkında ne düşünüyorsunuz? Yüksek mi fiyatlar?
Yaz günü artık fiyatlar biraz daha düşmeye başladı.
Düştü normale göre.
Yani normale göre tabii kışa göre biraz daha düşüş var.
Peki soğanın fiyatı bir ara gündem olmuştu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
O artık gelip geçecek yani gün.